Yeniden merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Canlarım, bugün size un helvası pişireceğim. Havalar soğudu. Seversiniz inşallah. Bizim çocuklar anne Erciyes Dağı yapanı derlerdi. O helvanın, un helvasının bir ismi de Erciyes Dağı. İnşallah malzemelerimi göstereceğim, yapacağım. Denerseniz sevinirim. Bilenler bilir zaten, yaparlar da. Size bir değişiklik olsun dedim. Helvamın malzemelerini sayıyorum. Bir kase un, elli gram tereyağı, elli gram margarin. İsteyen sıvı yağ da kullanabilir, sırf margarin de kullanabilir. Pudra şekeri bir su bardağı, küçük su bardağı kadar. Yüzünü süslemeye ceviz ezdim. Bir de iri cevizim var. Canlarım, şimdi başlıyorum helvamı yapmaya. Önce yağlarımı tavama bırakıyorum. Unumu da boşalttım yağımın içine. Çok kolay, çok güzel tatlı. Un helvam çok güzel kızardı. Maşallah. İyice pembeleni, pembeleşinceye kadar kavurun canlarım.
Maşallah. Helvam oldu. Çok basit, çok lezzetli bir şeydir. Denemenizi isterim inşallah. Çocukların da çok seveceği bir şeydir. Pardon. Bu helvam hiçbir şeysiz yağda kavurdum. Canlarım, şimdi üstüne pudra şekerimi ekiyorum. Pudra şekeri yoksa toz şeker de olabilir. Onun üstüne ceviz içimi. Afiyet olsun canlarım. Çok basit, çok kolay tatlımı yaptım. Erciyes Dağı tatlısı. Un kavurması helvası denir ama inşallah yapar denersiniz. Afiyet olsun canlarım. Allah'a emanet olun. İşiniz rast gelsin.